Madenci Molly.
Yaşasın!
Maya!
Ay.
Oh, merhaba ufaklık. Nefes nefese kalmışsın. Seni gören de bir örümcekten kaçtığını sanır.
<laughs> Merhaba. Aslına bakarsan bir ağaçtı. Ama benim bir şeyim yok. Teşekkür ederim, adım Maya.
Tanıştığımıza memnun oldum. Ben Deniz de Molly. Ben bir kök kurduyum.
Burada ne yapıyorsun?
Fazladan erzak depoluyorum. Bu çayırın otlarına oldum olası bayılırım. Kış için birazını barınağıma depoluyorum.
Aa!
Oh! Ah! Ah!
Aa, Molly!
Oh! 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 Oh!
Ay.
Oh! Sen de kimsin bakayım? Ha, biz seninle tanışmıştık değil mi? Aha. Şimdi hatırladım. Köstebek balosunda.
Ben mi?
Erzak stoğum için bana en lezzetli patatesi vermiştin. Aman say... Ah, erzak stoğum. Hayır olamaz.
Yani otların mı?
Oh.
Ama hepsi orada baksana.
Hayır. Ben barınağımdan söz ediyorum. Bütün erzağımı sakladığım yeri söylüyorum. Olamaz, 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 olamaz.
Hı?
Hı?
Erzak stoğum benim güzel otlarım, benim lezzetli köklerim hepsi kayboldu.
Bunun nesi var böyle? Sanki aklından zoru varmış gibi davranıyor.
Ah.
Yanlış anlamadıysam hafızasını kaybetti. Dursana, nereye gitti bu? Bak, bir delik var. Galiba bu Max'in deliklerinden daha büyük. Belki de Molly kazmıştır. Molly, geri gel. Erzak stoğunu bulmana yardım edebiliriz.
Ha?
Bir anda ortalıktan kayboldu. Ha? Bu ses karınca yuvasından geliyor.
Adamlarımın bütün gün boyunca emek verip inşa ettiği bir yapıyı harcadığının farkında mısın sen? Burada yaptığını beğendin mi şimdi?
Ne var, ne oluyor?
Merhaba. Aa, sen de kimsin?
Bu kök kurdu olacak mahluk bize ait bütün araziyi kazıp kevgire çevirdi. Üstelik de nereyi kazdığına bakmıyor bile. Onun yüzünden bütün silomuz yerle bir oldu. Bundan böyle karınca yuvamızın yakınlarında kazı yapma. Anlaşıldı mı?
Ha şey, benim erzak stoğumu gördünüz mü?
Ah, hangi erzak stoğundan bahsettiğini bilen var mı?
Olamaz. Zavallı erzak stoğum, otlarım, köklerim.
Al işte, baştan başlıyoruz.
Biraz bekler misin Molly?
Biz seninle tanışıyor muyuz? Aa, galiba. Seninle tanışıyoruz, öyle değil mi?
Evet tabii. Fakat e, e, seninle Köstebek Balosu'nda tanışmadık.
Molly, ben Maya. Bu da Willy. Seninle de çayırda tanıştık.
Aa, evet. Bir şeyler hatırlar gibiyim.
E, tanıştıktan sonra da bize erzak stoğunu kaybettiğinden söz et...
Olamaz, zavallı erzak stoğum.
Molly?
Molly! Ay!
Tünellerimin yarısı çökmüş durumda. Duruma bakılırsa biri bütün gün çayırın her tarafını delmiş.
Köstebek balosu.
Anneciğim, bu bir solucan yiyen.
Max, bekle biraz. Ne olur Willy, onu biraz meşgul et ama ne yaparsan yap asla şeyden söz etme, anladın mı?
Hı? Ha? Ama, ama of! Ha, ne diyeceğim? Sen Molly'sin değil mi? E, doğrusu adın çok güzelmiş.
Bak şimdi Max, erzak stoğunu bulması için ona yardım etmeliyiz.
Ne? Bir solucan yiyene ne diye yardım edecekmişim acaba?
Anlamıyorsun, Molly köstebek falan değil, solucan da yemiyor. Üstelik Molly hafızasını kaybetti. Şu anda solucanın ne olduğunu bile bilmiyor.
Hmm.
O bir kök kurdu. Patates ve ottan başka bir şey yemiyor. Sana bir şey olmayacak, söz veriyorum. Hadi lütfen Max. Hem senin yardımın erzak stoğunu bulamazsak bütün çayırı delik deşik edecek.
Aa, zavallı erzak stoğum.
Molly bekle. Ee, söylesene, Köstebek Balosu'nda çalan müziği nasıl bulmuştun? Çabuk olun.
Hadi çabuk.
Ha, öyle olsun.
Au! Ya sen bu valsi hatırlıyor musun? Bak şöyleydi. La ra pam pa pam pa pam. Ra ram ra pam pa pam. La ra pam pa pam pa pam.
Aa, Maya.
Ra ra pa pam pa pam pa pam.
Patates gibi dans ediyorum.
Ra ra. Ha? Patates mi? Olamaz. Zavallı erzak stoğum.
Molly, Molly.
Aa, ay Allah, bu ses neydi böyle? Hadi gel gidip bakalım. Ben?
Maya, deli gözlerle bakan dev gibi bir mahluk topumu çaldı. Sonra da şu deliğe girip gözden kayboldu. Üstelik böyle kocaman pençeleri vardı.
Aa, o bizim Molly'ydi, meraklanma. Olamaz, bu durumda yine kazmaya başladı. Hepsi birden kovana doğru uçuyor. Anlaşılan acil durum söz konusu. Ne olduğunu öğreneceğim.
Hey, ne oluyor böyle?
Acil bir durum var. Herkes kovana çağrıldı.
Ne var, ne oluyor? Bizi neden çağırdınız? Ne oluyor burada? Lütfen söyler misiniz? Neden buradayız biz acaba? Lütfen cevap verin bize. Bizi neden çağırdınız?
Evet majesteleri. Aldığımız ilk raporlara bakılırsa batı kanadında ciddi bir çökme yaşanıyormuş. Petek kolonu dengesizleşti. İzniniz olursa majesteleri bölgeyi güvenlik altına almak için acil tahliye emri vereceğim.
Anlaşıldı. Madem öyle petekler derhal boşaltılsın.
Tıpkı karınca yuvasında olduğu gibi.
Ha, Maya, demek buradaydın.
Ha?
Olup bitenleri sen de gördün mü? Molly yine kayboldu. Ha? Sence bunu yapan o mu?
Evet. Hadi gel benimle, hemen gidip beni bulalım. Max, ben yardımınız gerekiyor. Molly tekrar yeri kazmaya başladı ama bu sefer kovanımız tehlike altında. Molly'yi hemen bulmak zorundayız.
Ben de topumu geri istiyorum.
Aa, sahi ben elbette. Senin topun. Bu kadar güçlü koku yaydığına göre acaba onu takip edebilir misin?
Hı? Ha? Benim topuma ne yaptın? Hırsız!
Ne? Sen de kimsin? Hem hangi top bu?
Benim topum tabii. Neden söz ettiğimi bal gibi anladın. Çünkü topumu sen almıştın.
Ha?
Hatırlasana, patates demiştin.
Ha, yani benim yeni patatesim. Ben onu kışlık erzak stoğuma götürdüm.
Aa, öyleyse bu çok iyi bir haber Molly. Demek sonunda erzak stoğunu buldun. Artık her tarafı kazmayı bırakabilirsin. Peki bu dünyaca ünlü erzak stoğu neredeymiş bakalım?
Aa, ne yalan söyleyeyim, şimdi hatırlayamıyorum.
Majesteleri, durum kontrol altına alındı. Umarım bundan böyle başka deprem olmaz.
Kıymetlim! Geliyorum kıymetlim! <laughs> Geliyorum!
Ha?
<laughs> Oh, benim biricik gübre topum! Ay! Bir şeyin yok değil mi? Sana iyi davrandı mı?
Ha, işte erzak stoğum. Oh!
Ah, işte buldum. Sayalım bakalım. Bir havuç, bir turp, bir kök, iki tane kırmızı turp. Evet, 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 hepsi burada. Oo, oh, bu arkadaşın yüzü bana hiç de yabancı gelmedi. Oh! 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 Ah, ne oldu? Oh, oh, kafam yerine geldi. İşte şimdi her şeyi hatırlıyorum. Bakın, benim köklerim burada.
Ay, öyleyse kazma işine son verebilirsin. Artık etrafa zarar vermek yok.
Oh, işte benim en sevdiğim yemek. Oh, hmm. Ne oldu öyle? Seni yiyecek falan değilim solucan. Ben sadece sebze yerim.
Aa.
<laughs>